Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babaannemdeyim ve bugün sizlerle birlikte dedemle birlikte size tavukları tanıtacağız. Dedem şu anda tavukları beslemekte. Tavuklar gördüğünüz gibi. Şöyle bir sürü var arkadaşlar. Dede ne yapıyorsun?
Şu anda hayvanları besliyorum. İntleri besledik, dövüşleri. Şimdi de yozları besliyoruz. Denizler var, onları besleyecek. Yumurtalarını verdik, yemlerini verdik. Bunlar gördükleri ilk yavruları, dövüş yavruları. Şu anda sekiz tane var altında. Bunlar, bunlar olduğu gibi ilk yavruları. Şu andakiler bir buçuk aylık bunlar. Bir buçuk aylık.
Tamam.
Ee, buradakiler, bunlar e, yozlarla bir tane hint var içinde.
Bunlar bun, bu. Değil mi?
Ha, bir tane hint var. Beş tane yoz köy tavuğu yavrusu.
Tamam. Şurada da yoz var değil mi?
E, bunlar da köy tavukları on iki tane yoz olarak e, köy tavukları.
Yoz yani.
Günde e, on iki on üç yumurta alıyorum. on üç tane tavuk var. on iki on üç yumurta günde alıyorum. Bunlar da. Ondan sonra burada denizler var. Bak bu, bu buradakiler denizler.
Şunlar.
Hı,
Sal dede daha iyi bakalım. Hı.
bunlar denizler.
Tamam.
Bunlar iki tane denizli, bir horoz bir tavuk.
Tamam. Şimdi oraya bakalım da.
Bunlar da e, dövüşler, yavrular. Altı aylık. Altı aylık bunlar dövüşler.
Hint. Değil mi?
İki horoz bir tavuk. E, ondan sonra burada e, altı tane yavru var. Altı aylık bunlar. Altı aylık horoz bunlar hepsi de. Bunları adaklık olarak vereceğiz. Keseceğim adaklık. Tamam.
Tamam.
Ondan sonra öbür tarafta yavrular var. Dört tane, beş tane. Bunlara da bakalım. Öbür tarafta telde.
Telde mi? Şurada değil mi dede?
Burada da e, bir tanesi ya dövüş yavrusu, dört tanesi denizli yavrusu.
Bunlar da mı dövüş? Tamam.
Denizli.
Anne de dövüş değil mi?
Ha? Anne dövüş. Evet, anne dövüş. Alttaki yavrular dört tanesi denizli, bir tanesi ilk dövüş.
Siyah olanlar denizli.
Evet, tamam. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, tavukları size tanıttık.
Evet.
Birazcık da bence birazcık da buradaki aletleri tanıtalım diyorum ben. Şöyle bir tane balyoz var arkadaşlar. Sapını dedemle birlikte ayarladık. Kendi var. Kürek var. Kaz, kazma diyecektim az da, keser var.
Çekiç, şey, keser.
O keser.
Evet. Bir de şurada merdiven falan var arkadaşlar.
Ağaç var.
Eldiven kar... Dedem şöyle direksiyon çivilemişti buraya.
O vites yaptı zaten.
Oynuyoruz arada.
İşte bunları soyuyorlar.
Mesela bir tane daha kürek var. Ondan sonra
Tel küre.
arkadaşlar şimdi bayağı bir şey var ama kazma vardı. T tırmık var. Şöyle, şöyle kazma. Hani buraya şuranın içinde envai çeşit malzeme var arkadaşlar.
O da o, o da.
Şimdi hepsini teker teker söylemeyeyim. İşte metreden maket biçen her şey var. Fırça falan var.
Biz Umut'la ikimiz yaptık bu kümesleri. Onları hepsini Umut'la beraber yaptık. Öyle değil mi oğlum?
Hı hı.
Tamam.
Hı hı.
Hadi bakayım.
Onun dışında arkadaşlar bir tane de daha kürek var. Birkaç tane de sopa var. Ee, bir iki tane iki çift daha eldiven var.
Şey var.
Zincir.
Yeni dünya ağacı var.
Yine ağacı.
Asmalar var.
Muşmula yani.
Yeni dünya.
Aynı şey değil mi dedi? Nasıl? Bir ara arkadaşlar kedi yavrulamıştı buraya. Gitti şu an.
Onlar palet.
Ha. Besleyeceğim mi dedi?
Tabii tavuklara salatalık doğru. Yeşilliklerini yesinler diye.
Tamam.
Çekiyor mu? He?
Hala çekimdeyim dedi.
Yapma. İşte bunları da doğrayacağız böyle. Yapmayın.
Abo. Kavga yaptılar da daha da. Bak yanıma geldi bu. Teker teker hazırlıyor dedem.
Tabii.
Şimdi ben bir durdurayım. O beslerken yeniden başlatırım.
Evet, tabii. Tavuklara veriyoruz, atıyoruz.
Arkadaşlar şimdi
Oraya koyuyoruz, onlar yiyor. Geçin bakayım.
yemi hazırladı. Ben de arkasından yürüyorum.
Gel. Gel. Böyle bunları döküyoruz, bunlar yiyorlar bak.
Kavga yapıyorlar.
Bak. Kavga yapmadan
Böyle yoz hepsi.
bunlar yozlar, ev tavukları. Bunlar yumurta tavuğu.
Dövüştüremezsin de, sadece yumurta yapıyorum.
Tabii yumurta, bunların yumurtalarını yiyor. Tamam.
Evet. Neyse beslemeyi de gördünüz arkadaşlar. Arada muşmunla topluyoruz. Biz ne yiyorsak tavuklar da aynısını yiyor zaten.
Aynısını yiyor. <laughs>
Arada civcivlere yumurta yemi falan veriyoruz.
Tabii.
Bayağı yumurta da veriyoruz arada.
Civciv yemi veriyoruz. Civciv yemi.
Buğday falan. Öyle öyle bayağı bir besliyoruz arkadaşlar.
Ne oldu oğlum?
Ondan, onun dışında arkadaşlar kendimiz de birkaç tane alet yaptık tabii ki.
Yara mı oldu ha? Selde mi oldu dedi.
Şöyle mesela arkadaşlar ben bir tane yay yaptım okla beraber. Şöyle lastiği bağladım buna, bayağı yaylan ok yani. Atıyor da bu arada. Mesela arkadaşlar işte böyle. Bir de arkadaşlar ön bahçemiz var. Ön bahçemizde de işte scooter falan var. Şöyle dedem betonla, buralar yoktu arkadaşlar. Dedem beton yaptı buraları.
Senden uğraşıyor
Tamam.
Yaralandı kardeşim biraz önce.
<laughs>
Neyse şöyle beton falan döktü dedem buralara. Şöyle motor, top.
Evet abi.
Yani kısacası bizim bahçede ne ararsanız var.
Adı da ağlıyor. Ağlıyor. Yaptım ağlamıyorum ama gayretliyim ben.
Şöyle çiçekler, ip, mip. Her şey var.
Sonra ağlamak istiyorum da ağlamıyorum da.
Ne oldu be ya?
Neyse. Şöyle tahta var. Çok şey var. Çok. Arkadaşlar şöyle. Şunu bir bakayım. Tornavida falan da var. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Burada saymakla bitmez. Onun için özel bir video bile yapılır. Ki dedem de tavuk işini bayağı bilen biri. Yani arkadaşlar.